Anne parka gidebilir miyiz?
Ne parkı ya Lina? Bir sürü işim var benim. Parka falan gidemeyiz.
Anne, Luna Park'a gidebilir miyiz?
Oy tabii ki de gideriz canım oğlum. Akşam babana söyleriz hazırlanır gideriz.
Oley be! O zaman ben çantamı hazırlamaya gidiyorum.
Anne canım çok dondurma çekti. Bana dondurma alır mısın?
Ne dondurması Lina? Benim çöpe atacak param yok alamayız.
Anne, bana çikolata alabilir misin?
Tamam canım oğlum getiriyorum bekle. Al canım oğlum sen istersin de ben almaz mıyım ya? Al.
Galiba annemle abim beni hiç sevmiyor. Eğer siz beni seviyorsanız kanala abone olup beğeni yapar mısınız?
Teşekkür ederim anne. En sevdiğim çikolata.
Afiyet olsun canım benim. Ye sen iste yeter ki ben sana bir sürü alırım. Lina sen de kalk evi temizle.
Anne sen ayrımcılık yapıyorsun. Abimi daha çok seviyorsun, beni daha az seviyorsun.
Hayır ben ayrımcılık falan yapmıyorum. Hatta şimdilik soracağım. Arkadaşlar sizce ben evlatlarımın arasında ayrımcılık yapıyor muyum?